Bu videoda sizlere öyle bir haberim var ki bunu duyduğunuzda sevineceksiniz. Şimdi ben Cuma on beş çift sıfırda her gün video atıyorum, her cuma on beş çift sıfırda. Ama bu, e, bunu ben pazar günü yayınlayacağım. Bu da benden size bir şey olsun, yani bonus olsun. Şimdi G T A beş hepimizin severek bildiği, YouTube'da videolarını izlediği G T A beş ücretsiz oldu. Bildiğiniz G T A beş ücretsiz oldu. Şimdi ben size bunu nasıl indireceksiniz, ne yapmalısınız, nasıl online'a girilir sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak, e, aşağıda ben size link veririm. Epic Games'i indiriyoruz. Zaten eğer linke tıklamadan da direkt Epic, Epic Games indire tıklarsa hemen üstte yükle Epic Games Store'a. Gidiyoruz buraya. Ee, eğer ki kaydınız yoksa, e, bu, bu yerde benim adımın yazdığı yerde siz de kayıt ol veya giriş yap gibi bir seçenekler çıkar. Siz siteye kaydınızı oluyorsunuz. Ondan sonra Epic Games'i indire tıklayıp hemen buradan Epic Games başlatıcısını indire tıkladığınızda geliyor. Zaten kurulum öyle bir şey değil. Çok zor bir şey değil. Hemen next next next'e basın. Geçiyorsunuz. Bir de bu videoda size FiveM'den de bahsedeceğim. Şu anda aklıma geldi FiveM. Ee, şimdi Epic Games'i indirdik. Geldik. Ee, indirdiğimiz uygulamadan da oturumumuzu açtık ve direkt haberlerde bu geliyor. Ama siz mağazaya gelin arkadaşlar. Aşağı inin birazcık. Bakın Epic Games her hafta, bakın son dört gün kalmış. Ee, siz ben bu videoyu attığımda son üç gün kalacak. Ee, Hatta üç gün değil, pardon, bayağı varmış. Gizemli oyun için üç gün kalacak. Ücretsiz oyunlar kısmında
Minecraft Premium Edition.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
var arkadaşlar. İki aşamalı doğrulama gerektirir ama ben de nedense gerektirmedi. Tıklıyoruz. Bu oyunda yalnızca on sekiz yaş grubu için önerilir. Devam ete tıklıyoruz. İlk gün ben bunu, e, ilk hemen, e, beleş olduğu gün aldım. E, tamı tamına altı saat boyunca uğraştım almak için. Bakın yani hemen hemen altı saat boyunca uğraştım çünkü çöktü Epic Games. İşte giriş sağlanmıyordu veyahut da burada ücretsiz yazıyordu. Tıkladığımda beni bir, e, satın alma sayfasına gidecekti ama satın almayacaktık. Orada direkt sipariş onayla dediğimizde direkt kütüphanemize gelecekti. Ama o yer gelmiyordu, yani çökmüştü, Epic Games açılmıyordu falan. Bayağı sorunlar vardı. Ertesi günü hiçbir sorun olmadan, e, direkt herkes girebildi ama ben, e, ilk günün gecesinde aldım. Yüklemesi de tam bir gün sürdü. E, bir gün nasıl sürdü hemen onu anlatayım. Oyunda doksan yedi gigabayt hemen hemen güncelleme de yapacak bir tane. doksan yedi gigabayt. Ben ek olarak yetmiş beş gigabayt'ta Fortnite indirme, indirmeye bırakmışım. Yani internetimin anası ağladı. Bir günde yüz elli gigabayta yakın hemen hemen, e, ikisini topladığımızda, hatta daha da fazla ediyor. yüz altmış yüz yetmiş gigabayt ediyor. İndirdi internetim ve buradan da internet sağlayıcıma çok teşekkür ediyorum. E, şu anda da hiçbir sıkıntısız çalışıyor.
İnternetimde Türk Telekom fiber. Ama TürkNet'e geçmeyi düşünüyorum çünkü bayağı iyi, yüz megabit'e kadar şeyler var. Şimdi her neyse onu boş verelim şimdi. Burada ücretsiz ala tıklıyorsunuz. Bazıları da şey yapmışlar bu arada. Ee, beş on tane hesap açıp oradan eklemişler ama Epic Games e, bunlara e, hesabını kapatacak yine. Çünkü başkalarının hakkına giriyorlar diyor. Bence oyun beleş zaten, ne hakkı olacak ona birazcık ben de şaşırdım. Her neyse buradan tıklıyoruz. Zaten var diyor, beni e, kütüphaneye atıyor. Kütüphaneye geldikten sonra Fortnite sildim bu arada. Bugün sildim. Bakın Bus Simulator on sekizde var. Ben bu oyunda ücretsiz aldım. Ee, G T A beşi işte yüklüyorsunuz. Ondan sonra bakın kaç gigabaytmış? doksan gigabaytmış. Oynama dört dakika oynamışım sadece. Öylesine bir girdim çıktım, kontrol ettim. Şimdi arkadaşlar Epic Games neden G T A beşi ücretsiz verdi? Epic Games Rockstar Games'ten G T A beş G T A beşi aldı, satın aldı. Ee, oyuna ilk başladığınızda bu arada bir milyon dolar para veriyorsa online'da. Başladı arkadaşlar. Demek ki bu bize bir gösterge. G T A altı geliyor. Yani oyun e, PlayStation üç ve Xbox'ta iki bin on üç yılında çıkmış bir oyun. P C'ye ise iki bin on beş yılında gelen bir oyun. Yani hemen hemen bir yedi senelik bir oyun. Rockstar'da zaten yedi senenin altından artık yeni bir G T A'yı e, getirmesi şarttı zaten. Bunu duyan Steam ise Epic Games'e dava açıyor. E, çünkü bayağı şey olmuş yani, e, Steam'de yazmışlar insanlar Steam'e. Oyunu geri iade etmek istiyorum. Oyun ücretliyse biz neden para verdik falan. Steam'de Epic Games'e dava açmış. Ama e, pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü oyunu satın almış Epic Games. E, oyun yapımcıları bildiğiniz oyunu almış satmış bunlara. O yüzden pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Online serverlar çöktü. Hiçbir şekilde online'a erişimimiz yok G T A beş içerisinden. Şu anlık sadece single player girebiliyoruz. Bir de e, hemen size şöyle göstereyim. FiveM. Bakın FiveM var burada. FiveM'e bağlanabilmemiz için Steam'le FiveM'i birleştirmemiz lazım. Eriştirmemiz lazım. Serverlara bağlanmıyor. Açılıyor ama serverlara bağlanmıyor. Onun için de FiveM'de bir güncelleme yapar ve e, sunucuların kapasitesini arttırır büyük ihtimalle. Çünkü şu anda dünya genelinde bu oyunu almışlar. Yani dünya genelinde G T A beş olmayan yok artık bilgisayarında. Herkesin ya kütüphanesi ya da bilgisayar kaldırmıyor diye indirmemiş. Benim de pek kaldırmıyor. Yani birkaç ayar yaparak işte ise böyle kırk ellilerde F P S'lerde oynayabiliyorum. Çünkü G T A beş oyun hayvan gibi bir ekran kartı istiyor. O yüzden yine oynayabiliyorum. Ya ama videolarını fa- falan çekemem çünkü çok kasıyor. Yani oynanmaz dereceye geliyor. FiveM'i indiriyorsunuz. FiveM'den de giriş yapıyorsunuz. Ben hepsini indirdim. FiveM'e güncelleme geldiğinde dediğim gibi direkt gireceğim. Oyunu indirdikten sonra e, size Rockstar Games'i indir indirecek arkadaşlar. Rockstar Games Launcher. Rockstar Games Launcher'da hesap açıyorsunuz. Rockstar Games Launcher ile Epic Games'i birbirine bağlıyorsunuz. Bu olmazsa oyuna giremiyorsunuz ve online oynayamıyorsunuz. Ya oyuna online geçtim mi oyuna giremiyorsunuz. O yüzden size Rockstar Games Launcher'ı indiriyor hemen o Epic Games. Otomatik olarak hesabınıza giriş, e, yeni hesap oluşturursunuz. E, oluşturduktan sonra hesabınızı bağlarsınız. Sonra size ekrana bir uyarı çıkacak. Diyecek ki Epic Games hesabı ile Rockstar Games Launcher'ı eşleştireyim mi? Siz de oradan OK'ye tıklayacaksınız ve oyununuzu artık online girebileceksiniz ama şu an giremezsiniz. Ve hesabınız online açık olacak. Şu anda giremezsiniz çünkü online serverlar çökmüş. G T A beş artık bunun için bir şey getirir. Kısa bir video oldu, bilgilendirme videosu oldu. Siz de hemen gidip e, Epic Games'ten G T A beşi alabilirsiniz. Ben aşağıya bir link bırakacağım. Epic Games indirme linki ve e, Rockstar Games kaydolma linki. O ikisini yaptıktan sonra siz de rahatlıkça G T A beş oynayabilirsiniz. Bir hafta sürecek bu, yani bu cuma bitecek. Acele edin, hemen kütüphanenize oyunları ekleyin. İyi oyunlar dilerim. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.